HEPİYİ Sigorta'da iş akışı uygulamaları müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. PaperWork e, şirketimiz kurulduğundan beri yaklaşık üç senedir bulunmakta. O hasar operasyon, operasyon süreçlerinde merkezi yönetim sisteminin tamamında kullanmaktayız. Ayrıca tam e-fatura entegrasyonumuz bulunmaktadır. Bu şekilde devam etmekteyiz. Low code olması bizim için çok avantajlı. Ayrıca T D K altyapısı sebebiyle istediğimiz her yere entegre olup istediğimiz şekilde süreçlerimizi yönetebiliyoruz. Aynı şekilde doküman yönetimini de çok rahat ve net bir şekilde yapabiliyoruz. Entegrasyon, tam entegrasyon her yere olabildiği için hiçbir sıkıntı olmadan gerekli donelere ulaşabiliyoruz. Herhangi bir dış firma fark etmeksizin aldığımız verileri içeriye kaydedip istediğimiz şekilde ilgili kişilere atamalarını sağlayabiliyoruz. Dokümanları okuyabiliyoruz ve süreçlerimizi bu şekilde daha derli toplu ve düzenli olarak devam ettirebiliyoruz. En önemli olarak yapmak istediğimiz tüm doküman yönetim sistemimizi ortak bir alana koyup PaperWork çatısı altında toplamak. Şu anda mevcut sistemimizde evrak yönetim sistemimiz, sistemimiz ortak bir noktada değil. Q üç döneminde tüm evrak yönetim sistemimizi ortak bir yere çekip süreçlerimizi de bunun üstünden devam ettirmek istiyoruz. Parçalı olan sistemlerimize bir araya getireceğiz.